Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bir arkadaşımız sürekli böyle hani iğne oyasını andıran böyle büyük motifli modeller var ya, namaz, mevlüt örtüsü olarak kullanılan arkadaşlar. E, tığ ile yapmamı isteyen bir arkadaş var. E, iğne oyasına benzer motiflerde. Ben de bunu tek sırada çok güzel bir şekilde bir e, model tasarladım. Yani biraz iri motifler isteyen arkadaşımız var. Ben kum boncuk kullandım ama isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben böyle biraz e, hava katsın, renk katsın diye kum boncuk da kullandım son e, sırasında modelimizin. Son sırası diyorum ama tek sırada yani yapıyoruz bu modeli. Şimdi modelimizi görelim arkadaşlar. Tamamen tasarım olan bir model oldu. Şöyle nasıl gösterebilirim? Bu şekilde iri motifli. Böyle iğne oyasının hani ön kısımlarına yapılıyor ya arkadaşlar, bu şifon yazmalarının ön kısmında iğne oyasını diyorum. Namaz e, örtüleri, mevlüt örtüleri gibi örtülerin ön kısmına yapılan o iri motifleri andıran iğne oyasındaki bir motif oldu gördüğünüz gibi. Ben şurada biraz e, dediğim gibi kum boncuk kullandım buralarda. Örümcek üzerine yaptım. Bu tek sırada oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk başlarken tığ battınızı yaptınız ya. İlk başlarken e, başlamak için on dört tane tığ battı yapıp tığ battı üzerine on dört tane tığ battı yapıp sonra buradaki on zinciri çekip buraya sabitleyerek başlayın. İlk başlarken on dört tane tığ battı yaparak başlayın. Şimdi ikinci motifin arası kaç tane olacak onu da söyleyeceğim. İkinci motifin arasını yedi, yedi, on dört, yedi daha yirmi bir tane tığ battı yapınca herhalde e, ideal olacak arkadaşlar. Yani şöyle üst üste binmeyecek. Tam şu hizada olacak ama istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi ben şuradan sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmuş. Ee, yirmi bir tane tığ battı yapıyorum ikinci motife başlamak için bu motif bittikten sonra. dokuz, üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. on, üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. on bir, on iki, yirmi bir tane olana kadar yapıp dönüyorum. Bu motifi bitirdikten sonra yirmi bir tane tığ battısı yaptım. Tabi bu ara size kalmış arkadaşlar ama yirmi birden aşağı yapmayın. Yani on beş on altı yapmayın. En az yirmi bir olsun aranız. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Şimdi İnşallah ipim de yetecek ikinci motifi anlatmaya. yirmi bir tane tığ battısı yaptıktan sonra, motif bittikten sonra on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üçüncü yuvaya girip sabitliyorum. üç zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Başına bir aldım, oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört adet zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. üç tane de sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü yuvada sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir, başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, sık iğnesi dördüncü yuvada sabitledim. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört adet zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. üç tane sık iğnesi yapıyorum. üç tane sık iğnesi yaptım. Dördüncü yuvada sabitledim. Şuradaki orta kısmı yaptık arkadaşlar. Şimdi dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle girdim. Bu noktada iki tane tığ battı boşluğu veriyorum. üç zincir çekip yanda kapattım. Bu bir. üç adet zincir çekip yanda kapattım. Bu iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip dönüş yaptım. Buradan yaprağın tepesine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip diğer yaprağın tepesinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip diğer yaprağın tepesinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Onu da aşağıdan bakın. Bir, ikinci tığ battıya girip kapatıyorum. Bir zincir çektim rahat dönmek adına. Dönüş yaptım. Yuva içerisine girdim sık iğnesiyle. Burada her yuvaya iki yaprak yapacağım. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü yuvada kapattım. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzan arası girdim, kapattım. bir, iki, üç adet sık iğnesi yaptım. Dördüncü yuvada sabitledim. Bakın iki tane yaprağımız oluştu. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp giriyorum. iki çektim ilmeğimi. iki, iki çektim. Tekrar başına iki kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç sık iğnesi, dördüncü yuvada sabitledim. Tekrar yaprak yapıyorum aynı yuvaya. Yani iki buraya, iki buraya, iki buraya, iki buraya. Toplamda iki, dört, altı, sekiz tane yaprakla tamamlamış olacağız arkadaşlar bu sırayı. Aynı işlemleri yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu an bu şekildeyiz. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz yaprağımızı da oluşturduk. Hemen dibindeki tığ battıya e, sık iğnesiyle giriyorum.
bir, iki, üç zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. Yine iki tane tığ battı boşluğumu verdim. Şimdi dönüş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz yedi zincir çekip buraya batabilirsiniz. Sonra yedi zincir, sonra yedi zincir, sonra yedi zincir şeklinde. Ama isterseniz şöyle boş örümcek de yapıp kapatabilirsiniz buraya. Yani örümcekler de kapatabilirsiniz böyle bu boy. Ama ben buraya iki tane boncuk katarak örümcek yapacağım. Ee, biraz böyle bir hava katsın istediğim için. Şimdi iki tane örümcek atıyor, pardon <laughs> boncuk atıyorum ama burayı iki kum boncuğu değil de bir inci de yapabilirsiniz yani. Kum boncuğu yok. Elinizde küçük bir inciyle de tek bir inci kapatabilirsiniz. Bakın. Katını aldım, düzeltelim. İki boncuk attım, örümcek çektim üzerine. Hemen buradaki ilk yaprağın tepesinde sabitledim. Tekrar iki boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum. Devamındaki yaprağın tepesine sabitliyorum. Bu iki boncuk yerine tek inci de kullanabilirsiniz bu noktalara. Tekrar iki boncuk atıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Devamındaki yaprağın tepesinde sabitliyorum. Bu şekilde şuraya kadar gelelim. Son örümceğimi de yine iki boncuk attım, yaptım. Buradan bir, iki tığ battısı bu şekilde kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekip rahat dönmek adına döndüm. Boncuklu katı bırakıyorum. İki kanadına giriyorum örümceğin. Dört tane sık iğnesi yapıyorum. İki kanadına giriyorum. Eğer boncuksuz örümcek yaparak yapacaksanız yine iki kanadına girin, tek kanat kalsın. Dört tane sık iğnesi yaptım. Bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim. iki çektim. iki çektim. Bakın şöyle bir yuva oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir alıyorum. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. İkinci yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir alıyorum. Son oluşturduğum yuvaya girdim. iki, iki çektim. üç oldu yuvamız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir aldım. Oluşturdum. Son yuvaya girdim. iki, iki çektim. dört yuvamız oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip başına almadan son yaptığım yuvaya girip kapattım. Bu bir.
beş zincir çektim. Aynı yuvaya başına almadan kapattım. Bu da iki. Şimdi kenardan iniyorum. dört zincir çektim. Bakın bir alt sıra yuvaya girdim, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir alt sıra yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir alt sıra yuvaya girip kapattım. iki zincir çektim. Örümceğin iki kanadına girip kapattım. Şimdi yine dört tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört. Hemen yandaki örümceğin iki kanadına geçiş yapıyorum. iki, üç, dört sık iğnesi yaptım bakın. Yine beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir aldım. Yaptığım yuvaya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir aldım. Yaptığım yuvaya girdim. iki, iki çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir alıp son yuvama girdim. iki, iki çektim. Bakın bir, iki, üç, dört olunca yuvam. beş zincir. Son yuvaya girdim. Başına almadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim. Başına almadan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi kenardan ineceğim. Bir alt yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir alt yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir alt yuvaya girip kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki zincir çekip örümcekli yuvama girip sabitledim. Yine dört tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört. Yandaki örümceğin iki kanadına giriş yaptım. bir, iki, üç, dört sık iğnesi. Yine beş zincir çekip bu uç noktalarını yapacağız arkadaşlar. Bakın bu iki tanesini nasıl yapmış isem bütün yerlere aynı işlemi yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son kısma kadar aynı işlemi yaptım. Son örümceğin üzerindeki yaprağımı da yaptım. dört sık iğnemi yaptım. Burada dört sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battı da sabitledim. bir, iki, üç zincir. Yandaki tığ battıya kapattım. bir, iki, üç zincir yandakine kapattım. Yani bu şekilde yine aramızı veriyoruz. Şimdi bu motif bittikten sonra ben demiştim ya yirmi bir tane tığ battı verdim diye, bakın. yirmi bir tane tığ battı verip ikinci motife dönüp başlamak arası bu kadar oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bakın. Bu motif bittikten sonra yirmi bir tane yapıp dönüp on zincirle yuvayı oluşturdum. Burayı yaptım. Yani arada yirmi bir tane tığ battı verip dönüp yapınca bu kadar, e, ara boşluğu oluyor motifin. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. İlk başlarken de on dört tane tığ battı yapın. İlk başlarken ilk motif on dört tığ battı yapıp on zincirle dönerek başlayın. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğendiniz. Arkadaş da beğenmiştir inşallah. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.